Herkese merhaba arkadaşlar, ben Fatih Tosun. Öncelikle YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Arkadaşlar önümde yine çok tatlı bir minimal aracımız var. Tam yazlık belgeye çok uygun. Arora Golf 01 arkadaşlar. Arabanın özellikleri şu: 35 kilometre kadar hızlanıyor arkadaşlar bu arabamız ve 80 kilometre menzili var. 6-8 saatte ev tipiyle şarj olabiliyor. Gel hadi şöyle ilk başta ön tarafından başlayalım. Bakın arkadaşlar, güzel bir çeki demiri var. Koruma yapmışlar ki hani önden darbe aldığı zaman korusun diye. Şöyle bakın, sinyalleri bu şekilde. Aynaları motosiklet aynası yapmışlar. Şöyle gösterebilirim. Şuradan tekrar arkadaşlar ayarlamak için sıkabiliyorsunuz. Erdiç, bunun tekerleği de şöyle. Şu Erdiç tekerimiz 8 inç boyutunda alaşımlı jant yapılmış. Bakın arkadaşlar. Bildiğiniz çelik janttan 8 inç bununki. Normalde 10 inç oluyor. Bazılarınki 7 inç oluyor ama güzel bir tekeri var. Şöyle etrafını tekrardan gösterdiğim zaman şurada aynaları var. Evet, şöyle gel bakalım. Yine bunun motoru tipik elektrikli araçlardaki gibi alt kısımda bulunuyor. Gösterebilecek miyiz? Hemen nerede? Şöyle bak. Alt kısımda motoru var. Bir göster bakalım arkadaşlarım görsün. Evet bakın. Burada da Erdiç yine bir çeki demirimiz var. Bakın arkadaşlar, arkalı önde çeki demiri konmuş ve Arora yazısını da buradan görebilirsiniz. Yine 16 yaşındaki A1 ehliyetli arkadaşlar bunu kullanabiliyor arkadaşlar. Haberiniz olsun. Aslında tam yazlık belge dememin önemi de şu. Bakın arkadaşlar, yanı açık. Yani kışın çok tercih edilecek bir model değil. O yüzden yazlık belgeye çok uygun ve bu 4 kişilik. 2 öne 2 arkaya sığabiliyor ve arkada ufak bir bagajı da var bunun. Hemen <laughs> şöyle bir bagajını gösterelim. Ve bagajından arkadaşlar bir tane yedek aynamız çıkıyor. Şöyle bakabilirsiniz. Ve şöyle iki tane arkadaşlar, bu ne diye soracaksınız. Bakın bu arkaya ya da öne, şurada çıtaları görüyor musunuz? Ya da alt tarafı bu taraflara takılıp, yani bildiğiniz aslında şuraya takayım daha rahat gözüksün arkadaşlarıma. Bak kardeşim, bu böyle şekilde takıldığı zaman, evet arkadaşlar bakın. Yani bu da aslında arkadakiler önlere, belki şuraya da takılabilir. Bakın şu. Bak kardeş şey yapabiliyor bak. İlerleyip geri alınabiliyor. Burası için değil bu çok burası için uygun mu bakalım. Evet. Evet arkadakiler, evet bakın bayağı da zorlanıyor. Ve şuradan Erdiç bu aslında vidalanabiliyor. Hani arkadaşlar kolay çıkıyor diye yanılmayın ama buradan zaten vidalanabiliyor bu. Bunun Erdiç 1200 motor gücü var. Bu arada motoru bayağı güçlü. 35'e aldanmayın çünkü bunda ileri geri kaplumbağa hızı, normal hızı var. Yani bayağı bir donanımlı araba. Şöyle multimedya ekranımız var. Erdiç şimdi bu kafasını gösterdikten sonra yavaş yavaş içine geçelim mi? Ben bunda bir deneme sürüsü yapayım arkadaşlarıma. Canlı canlı görsünler. Erdiç gel şimdi içini ufak ufak göstereyim. Gel yandan.
Aslında içine geçmeden önce Erdinç şarj şeyini de gösterelim. Gel. 220 voltta bu şarj oluyor. Haberiniz olsun arkadaşlarım. Normal bildiğiniz ev tipi elektrikli şarj. Bakın nereden doluyor diye merak ediyorsunuz arkadaşlar. Buradan. Bak şurayı göster. Buradan şarjımız oluyor. Hemen tekrardan içinde hatta garanti belgesi falan da var. Hemen ben tekrar bunu geri koyacağım. Sonra ufak ufak güzel bir arabanın içini size göstereyim. Ondan sonra test sürüşüne geçelim. Bunu Erdinç bu şekilde koyuyorum. Evet. <clears throat> Şimdi gel içini gösterelim. Evet arkadaşlar, içinde çok güzel bir multimedya ekranı var. Şöyle bakabilirsiniz. Bak bu multimedya ekranı, tamam mı? USB girişi, telefon bağlama var. Bunda enteresan özelliklerden biri, bak Bluetooth simgesini görüyorsun. Telefon bağlaması var. Bildiğiniz zaten arkadaşlarım, burası bakın. Tavşan hızı, kaplumbağa hızı, tavşan hızı 35 ise kaplumbağa da 20 falandır. 20-25 arası da deneyeceğiz biraz sonra. Burada diğer elektrik arabalardan farkı hidrolik. Direksiyon hidrolik yağı buradan konuyor bunun. Ve kumandasını görebiliyor musun? Radyonun da kumandası var. Zaten otomatik arabalarda gaz fren şeklinde ayarlanmış. Erdinç, tekrardan bak şu tarafı göster arkadaşlarıma. Burada da dörtlümüz var. Arkadaşlar bunun dörtlüsü buradan yanıyor. Güzel bir sileceğimiz var. Gel bu tarafa. Burada ekstra kolonları iki tane gösterebilirsin. <clears throat> Bakın. Burada bir kolonumuz var. Burada bir kolonumuz var ve ses sistemi olduğu için sesi iyi çıkıyor arkadaşlarım. Ondan sonra bunun altında bir şey var mı? Onu merak ettim Erdinç. Burada bir tane kol dayama yapmışlar ama hemen altına bakalım. Aa. Evet arkadaşlar, burayı bize yorumlarsanız, bak kornayı görüyor musun? Burayı bize yorumlarsanız sevinirim. Ben de ilk defa sizler için açıyorum bunu. Erdinç bak. Bunun ne olduğunu buldum. Arkadaşlar bakın, hem buradan hem de şurada yeri var. Görüyor musunuz? Buradan açıp oradan da kolayca ulaşabiliyorsunuz. Hem de bunu kaldırıp ulaşabiliyorsunuz. Anahtarı ben tekrar yerine koyayım. Evet Erdinç'im. Burada bildiğin el freni buraya koymuşlar. Bak. Evet, bunda <laughs> emniyet kemeri yok bu arada, haberiniz olsun. <laughs> Emniyet kemeri yok. Burada da bir kol dayamamız var. Kolonlar Erdinç bak, bir tane burada, bir tane de burada. Daha demin söylemiştim zaten. Şöyle iki tane manuel Erdinç bak bana göster. İki tane manuel anahtarımız var arkadaşlarım. Şimdi hemen Erdinç arkaya doğru gel. Ben hemen şöyle ufak ufak bir ekranı açayım. Ekranı al bakalım nasıl olacak. Anahtarı bildiğiniz takıyorum zaten direksiyona. Ve ufakça çevirdim. Ve bir daha çevirdim. Bakın arkadaşlar, ekran geldi şu an. Ekranı bunun bu şekilde, bir jelatini çıkarmıyorum çünkü sıfır olduğu için. Şöyle bakın arkadaşlar, şu an Şu an P'de gözüküyor. Bak şu an R'ye aldı. Şu an boşa aldım. Çalıştır diyor arabayı. Hemen ben şimdi frene basıyorum.
Bir geri modu alsana bir ekranı görelim bir.
Heh, tamam. Geri moda alayım.
R'ye.
Evet arkadaşlar bakın. Park kamerası da burada bunun. Park sensörü de var arkadaşlarım arabada. Hadi çalıştırayım artık. Aa, bu arada çalışmış araba. Oo, tekrardan ben boşa aldım. Evet. Hadi şu an ben bunu kaplumbağa hızıyla ilk önce gidelim. Bakalım el freni indirdikten sonra hareket edecek mi? Araba bu gerçekten çalışmış bu arada. Bakayım. Frenle.
Bir fren
Aynen D'ye aldık. Bakın gördünüz mü? Hemen nasıl atıyor kendini bakın.
çok hızlı bir şekilde kendini öne atıyor.
Aynen. Bak boşa aldım. Tekrar frenle alıyorsunuz arkadaşlar. Burayı kaçırmayın. Aynı normal otomatik arabalardaki gibi. Eğer vites geçişi olursa kesinlikle frene basılı tutun. Ben frene basılı tuttum Erdinç. Tamam mı? D'ye aldım. Şimdi bakın dokunduğum an atacak. Gördünüz mü? Ben tabii ayağım alıştığı için kendim şey yapabiliyorum. Evet Erdinç, normal kamyon sürüşü gibiyim şu an. Aynı kamyon kullanıyor ve yüksekteyiz arkadaşlar. Diğer elektrikli arabalardan farkı ve direksiyonu acayip hidrolik. Direksiyonu o kadar hafif ki hidrolik yağının buraya koyma sebepleri aslında bu Erdinç bak. Acayip bak. Tırnağımdaki şey bak görüyor musun? Acayip şey. Hemen kaplumbağa hızında ilerleyelim bakalım. Evet arkadaşlar, kaplumbağa bildiğiniz arabanın birle gider gibi düşünün. Hemen şuradan Erdinç ben tekrar tavşan aldım ve araba hızlandı. Oo. Bak görüyor musun? Şuradan Erdinç ben bu U yapacağım. Park sensörü de göstereyim çünkü arkadaşlarıma. Bak Erdinç ses görüyor musun? Ses burada buğulaşmaya başladı. Çünkü iki bina arasına geldik. Hemen bak. Hadi şöyle bak görüyor musun? O kadar kolay bir sürüm var ki arkadaşlar. Gerçekten insanı memnun edecek şekilde kolay bir sürüm yapmışlar ve eğlenceli. Aslında yazlık belgede bana soruyorsan birebir. Öyle söyleyeyim sana. Evet arkadaşlar şimdi ben bir U yapacağım ama arkadan da bir tane yarışalım mı? Yarışalım mı? <laughs>
Nazara gel.
Yarışalım mı? <laughs> Öyle herkese yarışmıyoruz biz. Yani şimdi tekrar hemen Erdinç tekrardan D'yi alıyorum. Acayip bir park sensörü var görüyor musun? Acayip bir sesi var Erdinç. Bak böyle geri geri geldim. Zaten buradan geri geri de görüyorsunuz. Şu an jelatin var diye aşırı gözükmeyebilir. Tekrardan frene basın. Fren testi olumlu arkadaşlarım. Çok bir şey beklemeyin. Hemen şimdi hızlanıyorum. Haydi bakalım. Ve arkadaşlar bu direksiyon tam tur dönmüyor. Haberiniz olsun. Bakın bir yerde kilitliyor kendini. Yani tam tur dönmeniz için bir araba gibi aslında. Böyle tam tur aşırı döndüremezsiniz. Araba bir yerde kilitliyor kendini. Bu da aynı şekilde. Bak hızlanıyorum Erdinç. Şurada bir yokuş testi yapalım mı? Bakalım yokuşta nasıl çıkacak. Gerçi yazlık beldelerde çok yokuş olmuyor ama hemen şurada Erdinç bir tane ufak bir yokuştan denememizi yapalım.
Şimdi daha önceki videolarda Erdi sen burada çok sarsılıyordun. Arkadaşlar bakın bariyer var. O yüzden ufak sarsması normal diye düşünüyorum. Çünkü bizim kendi araçlarımız da öyle sarsıyor ve çok sarsmadı bu arada. Araba Erdiş kendine göre ağır bu arada. Ağırlığı da var. Ve arkadaşlarım ben bunu fiyatı söyleyeyim mi? Ne diyorsun? Söyle dersen söyleyeceğim.
Evet, söyle bakalım.
Arkadaşlar bunun fiyatı tam tamına 125.000 TL. Serkan Yiğit Oto'da İstoç Oto Galerisi'nde. Bakın şimdi yine hızlanıyorum. Yokuşta çok rahatlıkla çıktım. Arkamda Erdiş var. 4 kişi varken de test edebiliriz isterseniz. Tabii yorumlara bekliyoruz bunun için. Bakın arkadaşlar şu an gidiyorum. Merhabalar. Ve çok da ilgi çekici bir tipi var. Hemen frenle durdum. Fren de gayet iyi. Hidrolik olduğu için. Abi bize mi yol veriyorsun? Tabii dalalım. Haydi şurada bir yokuşumuz daha var. Gel deneyelim. Bak arkadaşlar şu an yokuşu görüyorsunuz. Şu an bakın çok rahatlıkla yokuş çok rahatlıkla çıkıyor. 35 ama hızı bence çok rahatlıkla kullanılabiliyor. Yani aslında kısa mesafeler için harika bir araç. Otobana çıkamıyor zaten biliyorsunuz. Evet şuradan dönüyorum artık ben ufakça. Evet arkadaşlar sorularınız varsa YouTube kanalımda yorumlara bekliyorum ve destek olmak için lütfen abone olun ve kornasını gösterelim. Evet arkadaşlar hepinize selamlarımı iletiyorum. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.